Sevgili arkadaşlar, ben Özgür Ustanız. İzolasyon ve dekorasyon videolarının dışında sizlere başka bir video çekmek istedim. Çok güzel, benim dikkatimi çeken, faydalandığım bir video. Umarım sizlerin de çok işinize yarayacak. Malumunuz arkadaşlar, fiyatlar gayet yükseldi, gıda fiyatları. Kaşarla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Evde kaşar yapımı.
Yol bitti.
Evet, evde kaşar yapabilirsiniz. iki yüz gram kaşar arkadaşlar bir kiloya çıkartabilme imkanımız var.
Şey bitiyor.
Bununla ilgili bir video çekeceğiz. Sizlere de umarım faydamız, faydası olur. Evlerinde şöyle doya doya kaşar yersiniz. Artık kaşar yemek bile lüks oldu zamanımızda.
Baba.
Arkadaşlar iki yüz gram kaşarla bir kilo kaşar yapmak mümkün. Lazım olan malzeme tabii ki kaşar.
Aa, aa.
Bir kaşar alıyorsunuz. <laughs> Ondan iki yüz gram arkadaşlar. Şöyle göz kararı iki yüz gram da ayırıyorsunuz. Diğerlerinden gene yaparız ileride. Kaşarı tüketmiyorsunuz. iki yüz gramından bir kilo kaşar elde arkadaşlar elde edeceğiz. Şöyle göz kararı elde iki yüz gram kaşarımız arkadaşlar lazım. Bunu bir hazırlıyoruz. Arkadaşlar şu kaşarı bir kilo kaşar haline getireceğiz inşallah. Birazdan göreceğiz bunu da yapa yapa. Lazım olan malzememiz iki yüz, iki yüz gram göz kararı kaşar. Onun dışında arkadaşlar isteğe bağlı tereyağı atarsak malzememizin içine, karışımımızın içine güzel olur. Buradan bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı atarsak güzel olur. Biraz tereyağı bulundurursunuz. Bilemiyorum, tereyağı da olabilir belki. Onu denemek lazım. Arkadaşlar bir kilo süt lazım. Markası önemli değil. Ve arkadaşlar buğday nişastası lazım. iki yüz gramlık buğday nişastası takribi bir su bardağı yapıyoruz. Zaten bize bir su bardağı lazım. Bundan bir su bardağı buğday nişastası lazım. iki yüz gramlık bir e, buğday nişastası aldım. Bir su bardağı arkadaşlar oldu ve bir su bardağı yaklaşık gene içinde var. Demek ki bize e, iki kere yapacak bir su bardağı yeterli oluyor bize. Bir su bardağı nişastamızı kabınıza koyuyorsunuz. Yaklaş. Piyasada buğday nişastası da var. E, mısır nişastası da var arkadaşlar. Buğday nişastası iyi olur. Buğday nişastası tercih edebilirsiniz. Mısır, mısır nişastasından yapılır mı bilmiyorum. Yapılabilir belki. Denemek lazım. Sütümüzü de döküyoruz. Yaklaş şöyle. Arkadaşlar su koymuyoruz. Yani sudan da, sütten de çalmayalım. Sütle bir kilo süt koyuyoruz. Bunu siz iki katı yapmak isterseniz malzemeyi iki katına arttırırsınız. Buradan bir kilo malzeme çıkar. Çırpıcıyla bunu çırpıyoruz. Kaynatma öncesinde. Evet. İçine arkadaşlar tuzumuzu ilave ediyoruz. İsteyen istediğine göre tuz ilave edir. Hiç etmeyebilirsiniz. Ama iki çay kaşığı veyahut da bir tatlı kaşığı tuz ilave etmeniz iyi olur.
A, A, A.
Evet, malzememiz bu şekilde. Geliyoruz kaşarımıza. Kaşarımızı rendeleyebilirsiniz veyahut da kesme yöntemiyle hazırlayabilirsiniz. Kaşarımızı hazırladık. Atıyoruz. iki yüz gram. Evet, malzememiz şu an ocağa girmeye hazır. Sevgili arkadaşlar, malzememizi, malzememizi hep beraber koyduk. Şimdi artık ateşte bunu böyle altını tutturmadan kaşarlar suyunu eriyene kadar bu böyle puding kıvamına gelecek. O anlamda çevirmeye başlıyoruz.
Dolap. Dolabımızı aç.
Arkadaşlar, hazırlanan malzemenizi borcam kasesine koyabileceğiniz gibi süt kasenizin de üstünü kesip içine akıtabilirsiniz. Biraz öyle yapacağız biz. Hazırdan alüminyum folyolu malzeme. Hiç ekstra şeye gerek yok. Evet, malzememiz biraz hafiften fokurdamaya başladı. Bunu sürekli karıştırın ki alt tutmasın.
Gitmedi.
Birazdan kaşarlarımız erimeye, sünmeye başlar.
Gitmedi.
Tereyağımızı da unutmuyoruz tabi. Tereyağımızı da ilave ediyoruz.
Ne yaptım ne? Ne ya? Makine hiç yanmaz.
Biraz daha atalım.
Makine dayanır.
Çevirmeye başlayalım.
Hadi.
Evde doğal, en azından içinde ne olduğu belirli. Süt, tereyağı, bu e, buğday nişastası, tuz.
Allah Allah.
Başka arkadaşlar bir katkı malzemesi yok. Daha önceki eski videolarımda arkadaşlar evde e, sıvı sabun yapımı da var.
Hadi ben zıplayacağım.
Normal bir kilo sabundan beş kilo sıvı yapım videom da var. Onu da izleyebilirsiniz ve dekorasyon videolarını arkadaşlar izleyebilirsiniz. Halktan bir kardeşiniz olarak faydalandığım, istifade ettiğim şeyleri sizlere de göstermeye çalışıyorum. Başladı bakın. Yumuşamaya. Biraz ateşin altını kısalım. Tutmasın altı. Kaşarlarımız sünmeye başladı. Puding kıvamını aldı. İyice karışacak. Hiç içinde kaşar parçası gözükmeyecek. Ve bir taşım kaynatacağız.
Dolabımıza.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde çırpalım ki topak kalmasın. Şimdi ev bayanları, ev hanımları bana kızacaktır. Özgür Usta mananı bıraktığında bizim işlerimize mi giriştin diye. Arkadaşlar hepimizin yapabileceği, erkek kadın fark etmez.
Abim yürüyerek mi gelecek?
Hayat şartları zorlaştı. Bir de doğal olarak da evde böyle yeme imkanımız varsa niye istifade etmeyelim?
Evet, malzememiz hazırlandı. Şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Süzülüyor. İçinde topak kalmadı. Güzel. Kazandığı gibi oldu. Şimdi bunu alacağız. Kabımıza katacağız. Evet, malzememiz on dakika bile sürmedi arkadaşlar. Yaklaşık en fazla on dakika içinde karışımı hazır hale geldi. Şöyle fokurdamaya başladı. Olay bitmiştir. Bu aşamada artık e, ocaktan kaldırabiliriz. Çok fazla yemek gibi pişirmiyoruz. Hemen hazırladığımız kabımıza boşaltıyoruz.
Ne bakacağım ben de.
Tam kabı dolduruyor. Sevgili dostlar, tenceremizi boşalttık. Sıyırdık. Gördüğünüz gibi malzememiz tam bir kiloluk süt kabına sığdı. Şöyle vurduruyoruz düzelsin. Başka streçli kaba gerek yok. Zaten buradan kestiğimizde kuruttan sonra yaklaşık üç dört saat sonra malzememiz kullanıma hazır hale gelecek. Ama daha fazla bekletmekte fayda var. Bu sıcak şekilde dolaba koymuyoruz. Bu şekilde açık alanda arkadaşlar bunu kurumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar aradan beş altı saat geçti. E, malzememiz e, belli oranda kurudu. Şöyle ben bıçakla kestim. Kabımı açtım.
Güzel.
Şöyle kaşarımızı koyduk. Kabımız şöyle bulaşmadı bizden fazla da. Şöyle bismillah diyerek kesiyorum. Görüyorsunuz. Normal kaşar gibi arkadaşlar, taş gibi değil ama e, gayet de kesimi güzel. Lokum peynir gibi. Şöyle dilimliyorum. Şöyle dilimleyeyim. Evet. Afiyet olsun. Birazdan denemesini yapacağız.
Şimdi.
Evet Hamza Bey, buyurun yiyin bakalım. Tadına bakın. Sen de Muhammed.
YouTube'a mı ekleyeceğim baba?
Evet.
Koyarsın. Ha.
Nasıl? Beğendik mi?
Ya. Süper.
Parmaklarınızı yiyorsunuz ha?
Hı hı.
Sizden geçmesi çok önemli. Tavsiye ediyor musunuz herkese?
Hı hı. Evet.
Nasıl tutar mı bu iş?
Güzel.
Çikolata ekmek gibi süreceksiniz. Sonra ham
Babaannemin gözlemesi.
sonra ham diye ye.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Peki ne yapayım? Abone olsunlar mı kanalımıza?
Evet.
Olsunlar.
Hangi kanala?
Özgür Usta kanalına.
Aslanlar be.
Ve like atın.
Katı ve de katılın.
Ve şu.
Hadi bakalım.
Ve de katılın.
Dislike.
Hayır, o yok, o yok. <laughs>
Kanalımıza katılın.
Şaka şaka bu.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık, bay bay yapalım.
Katılın katılın katılın. Durun, bir tane hareket daha da göstereceğim.
Hadi bakalım. Tamam yeter, bay bay dedi.
Dur burada de.
Kapatıyorum. Kapatıyorum hadi. Onu da hatta bir daha mı yiyorsun?
Tamam. Hı hı.
Hadi yeme bir daha da kapatıyorum.
Şimdi şöyle al şunu.
Çok sevdin galiba peyniri.
Sonra şöyle sürçeniz yiyeceğiniz.
Hadi bakalım, bay bay yapalım.
Bye bye.
Bye bye.